O benim oğlum.
Vikingler, Vikingler, cesur Vikingler.
Ne seferdi ama.
Denizde hedefe doğru giderler.
Bu heykeller ileriki alışverişlerimizde bize servet kazandıracak.
Vikingler, Vikingler, cesur Vikingler.
Belki bir tane de anneme ayırmalıyız.
Hedefi bilirler, öyle giderler.
Oo evet, harika fikir Vicky. Belki de iki tanesini ona küpe olarak hediye edebiliriz ha?
Vikingler, Vikingler, cesur Vikingler.
Hmm.
Denizde hedefe doğru giderler. Vikingler, Vikingler, cesur Vikingler. Hedefi bilirler, öyle giderler. Ee, e, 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 Vikingler, Vikingler, cesur Vikingler. Aa!
Aha, var. E, şarkımı neredeyse bitirmek üzereyim. E, bir dinlemek ister misin?
İstemez miyim hiç Ulme?
Vikingler, Vikingler, cesur Vikingler.
Merhaba Ulme.
Denizde hedefe doğru giderler. Vikingler, Vikingler, cesur Vikingler.
Şu güzelim heykellerime bir bakın.
Hedefi bilirler, öyle giderler.
Ne de güzel parıldıyorlar. <laughs> Çok güzel. <laughs>
İşimizi iyice kolaylaştırıyorlar Pax. Neredeyse durdular. Hadi onları daha fazla bekletmeyelim. <laughs>
Aa, baba, korsanlar.
Vicky benimle gel.
Hayır. Baba, Ulme ne olacak peki? Orada tek başına kaldı zavallı.
Hiç endişe etme Vicky. Sven'in Ulme ile uğraşacağını hiç sanmam. O sadece hazinemizi istiyor. Gel de alabilirsen al bakalım Sven. Hazır bekliyoruz.
Ah, hadi ezip geçelim şu Vikingleri.
Kaptan, e, belki onları ikna etmenin bir yolunu da bulabiliriz.
Galiba aklıma harika bir fikir geldi Pax. Rotamızı şu sandala doğru çevirin.
<laughs> Elbette kaçarsın. Gözün korktu öyle değil mi şaşkın? <laughs> Ha?
Ulme! Ulme!
Vikingler, Vikingler, cesur Vikingler.
<laughs>
Denize doğru öylece giderler.
Ulme'ye ne yapacak olabilir bu adam?
Onu...
Ha?
Halvar! Hazineni gün batımından önce bana teslim et. Yoksa bu tatlı arkadaşını bir daha asla göremezsin. Madenlerin karanlığında çürüyüp gider, duydun mu beni? <laughs>
<laughs>
Baba!
Ha? Tamam. Gün batımına kadar Ulme'yi serbest bırakacaksın. Yoksa şey... E, yok, yoksa ne olacağını görürsün. Ha.
Korsanlarımla bir hafta terledikten sonra madenler için nasıl hazır olacağını siz de şaşıracaksınız. <laughs>
Ama bu kadar da olmaz ki. Maden karanlığına kapatamazsın bir Viking'i. Bırak artık bu çirkinliği. Rahat bırak beni. Beni bırakma.
<laughs> Ne dediğine çok dikkat et Sven.
Belki de biraz olsun kafa dinleriz ha, ne dersiniz? <laughs>
Ulme'yi bırakamayız baba. O da bizden biri.
Hmm. Eminim Sven yakında onu bırakacaktır Vicky. Bu arada hepimiz sessizliğin tadını çıkaralım ha? Aha.
Aa, zavallı Ulme.
Bırakmaz Vikingler beni geride. Bırakamaz beni Vikingler geride.
Bu hiç adil değil.
Max, sen ne yapıyorsun?
Üzgünüm reis. Ulme'yi orada bırakamayız. O bizim arkadaşımız.
Geri dön. Birazdan gider onu alırız.
Ne? Korsanlar, korsanlar, denizde korsanlar.
Baba, korsanların dikkatini dağıtırsak Fox gizlice gemilerine çıkabilir belki.
Ha. O, Vikinglerin kurtarma operasyonu.
Kaptan, bir Viking göründü.
Vikinglerim, hadi hücum!
Yakalayın onu! Daha hızlı çekin sizi tembel solucanlar.
Daha hızlı dostlarım.
Gel buraya.
Hayır.
<laughs> Şimdi Halvar. Hazineni hemen bana teslim et, yoksa adamlarının her ikisini de götürür madenlere atarım.
Ee...
<laughs>
Oh, güzelim heykellerim gidecek.
Hmm. Hmm. Aha!
Sven, hazinemizi toparlayana kadar bize zaman ver. O kadar çok altınımız var ki.
Dilediğin kadar bekleriz. Hem zaten hazineni versen de <laughs> adamlarını madene satacağım.
Hayır.
Bunu yapmak istediğine emin misin Vicky?
Evet baba. Sen üzerine düşeni yapmaya hazır ol yeter.
Hazinen hazır değil mi Alvar? Bak adamlarını madenlere göndereceğim ona göre.
Biraz düşündüm de belki de bu onlara çok iyi gelir. Hazineme çok değer veririm ben. <laughs>
Au.
Ah, karanlıkta çalışmak için çok yakışıklıyım ben.
Merak etmeyin dostlar. Babamın hazinesini aldım. Sizi ben kurtaracağım.
Ohoho, baksana öz oğlum bile sana karşı geliyor Alvar. Ne reis ama.
Sevgili oğlum, ne yapıyorsun sen? Ömrümün en güzel yıllarını sana adadım. Oysa sen kalkıp bana ihanet ettin. Şimdi kasabamızdaki çocukları neyle doyuracağız ha? Küçük Eri'yi, Sigmund'u, Troylik'i, o şirin mi şirin Torlek'i düşün. Ah, Torlek'i düşün. O koca ayaklara nereden ayakkabı bulacağız ha? Üstelik fazladan bir parmağı da var. Evimizin çatıları çökmeye başlayacak. Gemilerimizdeki delikleri nasıl kapatacağız? Bunu bana nasıl yaparsın oğlum ha? Nasıl yaparsın oğlum?
Bu taraftan geldiğim için üzgünüm. Babamın beni yakalamasını istemedim de.
Her neyse, hadi şu hazineyi ver bana.
Durun.
No?
Bir adım daha yaklaşacak olursanız hepsini bırakırım ve sonsuza dek kaybolurlar.
Oh. Ama hayır. Yo yo yapma. Ne istiyorsun?
Ulme ile Faks'ı sandalıma koyun. Ben de size hazineyi vereyim ya da ondan geri kalanı.
Hmm.
Hay aksi.
Dur! Daha fazla atma sakın o. Dur da düşüneyim.
Hala karar veremedin mi Sven?
Oh, kes şunu küçük yaramaz. Heykellerimi atıp durma. Onlar benim. Oh, hazineyi mahvediyorsun ufaklık.
Belki de onlara hemen saldırmalıyız reis.
Nereden çıktı bu şimdi?
Şşt! Vicky'nin planı böyle. Ona sadık kalmalıyız.
Oh, oh.
Biraz acele etmezsen geriye hiç heykel kalmayacak.
Ay. Bekle. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Kapa çeneni. Çabuk serbest bırak şu Vikingleri.
Çabuk binelim şu sandala.
Teşekkür ederim.
Şimdi bana hazinemi ver evlat. Yakalandın.
Aa!
Aa, hayır hazinem.
<laughs>
Oh, kaçmalarına izin vermeyin sakın. Daha hızlı uzaklaşıyorlar. Asılın küreklere tembel denizciler, çabuk.
Halar, beni Sven ve korsanlarının eline bıraktın sen. Beni madenlere satacaktın. Zavallı Fax'ı da tabii. Oğlunu da sana ihanet etmeye...
<laughs> Ulme, bu planın bir parçasıydı. Sven ona sahte hazine verdiğimden şüphelenmesin diye yaptık.
E ama onlar tahtaysa yüzmeleri gerekmez mi?
<laughs> İçlerine kocaman çiviler çaktık. Batsınlar diye.
Çok özür dilerim Ulme, seni asla... Ha?
Oh, oh, bunların hepsi tahtaymış. <laughs>
Uhu Sven, küpelerimi beğendin mi canım?
Bana bunun hesabını er ya da geç vereceksin.